Merhaba arkadaşlar. İşte dediğim bölüme gelmiş bulunuyoruz. Burada hakikaten sizi zorlayan sorular var ve hemen başlayalım. Şimdi öncelikle bir soru ama iki şıkkımız var. Birinci şıkta P eleman BC doğru parçası uçlar kapalı, dikkat et. İkincisinde de P eleman fakat uçlar bu sefer nedir söyleyin. Açık ki ikisi arasında dağlar kadar fark var. Şimdi arkadaşlar bu ne demek oluyor? Bir defa P eleman BC demek sen bu P'yi gezdiriyorsun anlamına geliyor. Burada B olabilir, C olabilir çünkü uçlar kapalı. Ama burada B olamaz, C olamaz. Yani gezer ama Bolu ve Ceyhan'a yapışıp kalamaz çünkü uçlar açık diyor. Şimdi ben o hareketleri arkadaşlar size şöyle çizdim. Umarım bu görüntünün faydası olur. Bak mesela P'yi böyle gezdirdim. P burada da olabilir, şurada da olabilir. P'yi böyle gezdirdim. P C'ye gelemiyor. Çok yaklaşıyor ama buradan ya da buradan fark etmez. İkisinden de algılayabiliriz. Asla C'ye yapışıp da 10 değerini alamıyor diyor. Yani arkadaşlar ilk şıkta C'nin maksimum değerini bulurken buraya yapışabildiği için 10 diyeceksin. Ama ikinci şıkta C'nin diyorum, nedir o, X'in. X'in maksimum değeri için 10 olamaz çünkü açık aralık, yani küçüktür 10 diyeceksin. Şimdi bu arada tabii X nerede diyeceksiniz. Renklere bu şey yapıp dalıp X'i unutmuşum. Şuraya bir X koyduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Gelelim en küçük meseleye. Şimdi biliyorsunuz bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı en küçük mesafedir. Dolayısıyla bu bizim P gezerken en küçük alacağı değer budur arkadaşlar. Uçlar kapalı da olsa açık da olsa. Yani sen bayağı 10, 10, 12 ikizkenarının tabanına şöyle bir dik indiriyorsun. Tabanı 6'ya 6 diye bölüyorsun. Bir Pisagor yapıyorsun 8. İşte bu P'nin buraya geldiğinde alacağı minimum değer 8. Üstelik aralıklarla ilgisi de yok. O yüzden bunun en küçük değerinde de bunun en küçük değerinde de ne var arkadaşlar? Eşitlik var. İşte bu soruların mantığı bu. Hakikaten çok isterim. Umarım sağdakiler işe yaramıştır. Şimdi geliyoruz gene bizi zorlayan bir soru tipine. İşte arkadaşlar budur. X'in tanım aralığını bulunuz demiş ve bir soruyu iki kez çizdim. Şu da ikinci sorumuz. Şimdi bakalım. Şimdi X'in tanım aralığını bulalım da. Ne x'i alttaki üçgende konuşabiliyoruz arkadaşlar ne de üsttekinde, çünkü şuralar yok. Biliyorum genellikle buraları y y diyerek bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar ama yapmayın. Çünkü burada senden beklenen şu. Şimdi ne diyoruz hep geometride? Eğer bildiklerimiz yetmiyor ama bize bu şekilde 1'e 1 ya da bu şekilde 1'e 2 oran veriyorlarsa belli ki paralel çek. O zaman çekelim. İster buradan çekin arkadaşlar, yani 10'a şöyle bir tren rayı gibi bir şey döşeyin. İsterseniz 6'ya tren rayı döşeyin. Hiç fark etmez. İkisinden de soru çıkar. Niye?
Çünkü bu 10 ise orta taban kaçtır arkadaşlar? 5. 6'yı da bu orta taban kaça kaç bölecektir söyleyin? 3'e 3. İşte sana x'in konuşacağı üçgen. Yani x farkları 2 ile toplamları kaç arasında diyeceksin? 8 arasında diyeceksin. Anlaştık. Geliyorum arkadaşlar buna. Şimdi burada hani orta tabandan anlatırız genellikle anlamak kolay olsun diye ama olmak zorunda değil tabii. Bak burada 1'e 2 oran vermiş olsun. Sen gene yaparsın. İsterseniz bu sefer değişiklik olsun. Şuna paralel çekiverelim arkadaşlar. İşte çektim. Ne geldi söyleyin? Thales. Bunu bu tarafa attım, A oldu. 2K'yı bu tarafa attım, 2A oldu. 3A 6 ise A'yı sildim 2. 2A'yı sildim 4 oldu. Devam. 9'u kullanacağım, o yüzden tepesine çıktım ve dedim ki 1'in 3'e oranı eşittir kırmızının 9'a oranı. Kırmızı da kaç çıktı söyleyin? 3. İşte size konuşacak üçgen ve konuş artık. Topla 7, çıkart 1. İşte x'in tanım aralığı diyeceksin. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi devam edelim bakalım şu alttan gelene. Evet. Şimdi böyle dörtgenler verip de x'in alacağı en büyük tam sayı değeri ya da işte en küçük tam sayı değeri soruyorlar. Biz de şunu yapıyoruz. Şimdi böyle dörtgende konuşma yok arkadaşlar, biliyorsunuz üçgende var. Üçgende olduğu için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Herhangi bir köşegeni çiziyoruz. Mesela bunu da çizebilirsin, bunu da. Ben A ile C'yi birleştireyim örneğin, cetvelimi alıp birleştirdim. Burada da mesela aynı şeyi yapabilirsin. Şunu şunu birleştir ver. Şöyle. Evet, birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu kırmızıyı tabii ortama sokan biziz bu arada. O zaman ona bir laf edelim gelin. Şimdi burada da burada da. Şimdi birinci soruda arkadaşlar y'yi yukarıdan konuşamam çünkü x'i bilmiyorum ama aşağıdan konuşabilir. Ve o y'nin ben farkları 1 ile toplamları 5 arasında olduğunu söyleyebilirim. Bu burada dursun. Şimdi geliyorum yukarıya. Yukarıda x'in en büyük tam sayı değerini sormuş. Yani bizim x'imiz arkadaşlar soldaki sınırla değil sağdaki sınırla ilgileniyor. O yüzden hiç fark sınırına bulaşmana gerek yok. Toplam sınırına bulaş. Y artı kaç olacaktır söyle? 5. Şimdi ben bu y'yi tam sayı mı değil mi biliyor muyum? Bilmiyorum. İşte bilmediğim için ama bu x'in de maksimum olmasını istediğim için şu sınırda y'yi elimden geldiğince büyük, yani 5'e yakın böyle 4.9'lu falan bir şey seçip öyleymiş gibi davranıyorum arkadaşlar. Böylece senin eşitsizlikte x küçüktür. Topla bak bunu 9 virgüllü bir şeymiş gibi oluyor. Artık tam sayı olduğu için seçebilirsin. Sorunun yanıtı kaçtır dersin? 9. Yani böyle biraz mış gibi yapıyoruz. Öyle kalsın aklınızda.
Geliyorum buna. Yine bakın y üstten olmaz, alttan konuş. O zaman konuşuyorum. Farkları 2, toplamları 10 de. Bu burada bir dursun. Gel şimdi yukarıya. Yukarıdaki üçgende x'in bizden ne olmasını istemiş arkadaşlar bu sefer? Küçük. Ha diyeceksin o zaman ben x'in aralığını yazarken niye büyükle uğraşayım ki? Şununla uğraşırım diyeceksin. Yani x diğerlerinin farkından büyüktürü kullanacaksın. Şimdi ben bu x'in yine ne olmasını istiyordum bu soruya göre? Minimum. Dolayısıyla senin y'nin de öyle bir değer olması lazım ki 9 çıkınca benimkini küçük versin. Şimdi arkadaşlar burada y tam sayı değil seçemiyorum ama ondan küçük 9 virgüllü bir şeyden başka şansım yoktur, ben size söyleyeyim. Çünkü 8'lere girerseniz o zaman buralar negatif olmaya başlar. O zaman gir şimdi 9 virgüllü bir şeyi. Bu 0 virgüllü bir şey olacaktır. Alabileceği en küçük değer de tam sayı olarak kaçtır dedik? 1'miş dedik arkadaşlar. Oldu mu? Umarım tutturmuşumdur böyle hakikaten zorlandığınız soruları. Bir sonraki ders çok çok önemli. Neye geçeceğiz söyleyeyim. Hani 90'la karşılaştırıyorduk ya dar açı, geniş açı. Onlar hadi kolaydı. Bir de bunları gizliyorlardı böyle ikizkenarın, açıortayların falan içerisine. Onları yapacağız. Ne zaman? Yarın. Görüşürüz.